Herkese tekrardan merhabalar. Bu sefer size gülerek açılış yapabiliyorum. Evet. Çünkü her şey yolunda, gayet iyi. Dün babam ameliyat oldu. Dün gece tabii yoğun bakımda kaldı tedbir amaçlı. Ama dün akşam bizi 9 gibi aradılar. Babam gayet iyi kendinde. Sabah da aradılar. Şimdi odaya alacaklar, servise çıkaracaklar. Hatta babam bizi soruyormuş nerede kaldılar diye. Biz trafikte olduğumuz için ne yazık ki. Ama şimdi bir iki dakikaya hastanedeyiz. Hemen babişimin yanındayım. Mutluyum. Gayet içim rahat. Çok şükür ameliyatı atlattık. Bir gece boyunca yoğun bakım sürecinde atlattık. Her şey gayet yolunda. Her şey iyi. Bir de şöyle bir şey. Burada çoğunuzu tanımıyorum. Sizler de beni izlediğiniz kadarıyla tanıyorsunuz. Ama şunu anladım. Çok güzel bir aile olmuşuz. İyi ki sizleri tanımışım. Gerçekten çok çok yani çok güzel bir şey ya. İyi ki bu ortamda bulunmuşum.
Yorumlarına çok güzel destek oldular.
Evet. Gerçekten annem de burada zaten. <laughs> Biz gayet iyiyiz.
Her şeyi atlattık.
Tunca Bey, sevgili damadı.
Merhaba canım.
Akşam Tunca beni çok güldürdü. 9'da bizi yoğun bakımdan aradılar. Babamın durumunu söylemek için. Kız telefonda diyor ki bana hemşire arkadaş. İşte babanız diyor küçük bir kızı olduğunu söylüyor bize diyor. Hani Beren'i soruyor diyor. Hani kardeşinizi soruyor diyor. Nasıl olduğunu, işte ne yapıyor. Babam Beren'i çok merak ediyormuş sürekli.
Ya beni de sormuştur da şimdi kız söylemiyor yani.
<laughs> Tunca diyor ki beni niye hiç sormuyor? Allah kimseyi hastaneye düşürmesin.
Eksikliğini göstermesin.
Amin inşallah inşallah.
Allah da düşün.
Rabbim hastanede yatan tüm hastalarımıza şifa nasip etsin. Onu diyecektim. Bu arada o yarım kaldı lafım. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim ya. Çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yanımda olduğunuzu hissettirdiniz ya bana. Ben bugünleri hiç unutmayacağım. İyi ki varsınız. O zaman şimdi ben babişimin yanına. Odamıza geldik. Biz ilk önce yukarı çıktık. Geldiğimizi haber verdik. Şimdi babamı aşağı indireceklermiş. O yüzden babişi bekliyoruz odada. Bakalım. Ah, günlerdir böyle midem ağrıyor. Yani şuramda bir ağrı var. Ama babam gelsin. Onu bir göreyim. Ondan sonra içim rahatlayacak. Kocasını bekliyordu. <laughs> Odaya bile girmiyor. Koridorda bekliyor. Heyecana bak. <laughs> Geliyor şimdi. Bak ya, gözü koridorda hala burada bekliyor. Yerim seni. Evet, ben babamı gördüm. Ama şimdi aşağıya indik. Tuncay'la kahvaltı ediyoruz. Çünkü babam gayet iyi. Çok çok iyi.
Her yerimde sivilceler. Bu sivilceler dün çıktı. Ameliyathanenin kapısında beklerken çıkmış. Ama şu an çok şükür gayet iyi yani. Evet, biz hastaneden çıktık. Şimdi Beren'i almaya gidiyoruz. Çünkü Beren'le de bir 4-5 gündür falan ayrıyız. Çok özledi Beren. Yani beni çok özledi, annemi çok özledi, babamı çok özledi. Limonu çok özlemiş <laughs> en çok da. O yüzden şimdi kuş, biliyorsunuz Limon Beren'in kuşu. Onu komşuya bırakmıştık bir üst kata. Şimdi Limon'u da alacağız. Beren bizde kalacak. Bu gece birlikte olacağız Beren'le. Çünkü Beren normalde dayımda kalıyordu. Daha önceki vlogumda sanırım söylemiştim. Ama işte ne kadar kendi yaşıtı olursa olsun gene aile yani, hani çok özlemiş. O yüzden onu gidip alalım. Biz çok fazla hastanede duramadık. Çünkü babamın yanında bir kişi kalıyor. Zaten annem kalıyor. Öyle fazla maalesef hani kalınmıyor. Çok da fazla yanına da girmek istemiyoruz. Ama babam gayet iyi. Bir tek diren takılı olduğu için o canını böyle arada bir acıtıyor hareket ederken. Ama onun haricinde hiçbir sıkıntısı, ağrısı yok. Normal oturuyor. Annem hatta şimdi ona çay demledi. Çünkü babam <laughs> çayı bayağı sevdiği için çay içmek istiyordu. Ama onun haricinde hiçbir şey yok. Normal bizde konuşuyor, sohbet ediyor, oturuyor. Hiçbir şey yok. Gayet iyi. O diren de yarın sabah çıkacakmış büyük ihtimal. O çıktıktan sonra hiçbir şey. Yani doktor normal eski hayatına dönebilirsin demişti zaten. Ameliyat öncesinde de bunu söylemişti. Biz gayet iyiyiz. Çok şükür. Babamı gördüm. Çok rahatladım. Gerçekten içim çok rahatladı. Hele ki onu böyle sohbet ederken, otururken hani normal bir şekilde gördüğümde daha da rahatladım. Allah bir daha yaşatmasın. Bizim en büyük şansımız bunu erken öğrenmemiz oldu. Yani erken teşhis diyelim. Bu kesinlikle çok önemli. Ve eşime de çok teşekkür ediyorum. Ya her zaman yanımdaydı. Ne bileyim, hiç beni yalnız bırakmadı. Evet, biz evimize geldik. Beroş.
Evet.
Beroş da geldi. Değil mi Beroş?
Hı hı.
Beroş ödevlerini yapacak ama şimdi. Birkaç gündür birazcık ödevi birikmiş. O yüzden ben şimdi hemen kırtasiyeye gittim. Tunca abisi çıktılarını aldı. Kağıtları vardı, yapması gereken ödevleri, testleri vardı. Şimdi onları yapacak. Biz de o sırada dedik ki bir kahve içelim Tuncay'la. Şöyle kafamız rahatlamışken şöyle bir oturalım, bir baş başa bir kahve içelim, bir sohbet edelim. Şimdi Beren'in canı şey istemiş. Dürüm. Döner değil mi?
Ben evet.
Evet. Ondan söyleyeceğim Beren'e. Canı ondan istemiş. 2 tane mi yiyeceksin?
Hı hı.
Aferin ablama, tamam. 2 tane söyleyeyim ben.
Çok acıktım.
Çok mu acıktın? Tamam. Öyle ben de şimdi içeri gireyim. Bakın ama burada kim var? Limon.
Limon.
Limon bizi çok özlemiş. Değil mi?
El sallıyor.
İlk gördüğünde tabii ben yaklaşamıyorum. Kapıyı kapattım salonun. Tunca ile Beren içerideydi. Direkt Beren'in omzuna konuyor. Değil mi? Hemen uçtu, omzuna kondu.
Bir de Tuncay abinin kolu.
Evet, Tunca abinin de omzuna konuyor. Nasıl özlemiş bizi Limon günlerdir. Tunca Bey de kahveleri yapmış.
Bize şeyi açıyor. Sadakatsiz'i izleyememiştik. Onu açıyor. Dedik ki bir yandan da şöyle oturmuşken dizimizi izleyelim. Beroş da içeride şöyle bir sakin kafayla ödevini yapsın. Hadi görüntülü arayalım annemlere, tamam. Hadi gel bakalım.
Ama unutmayın, bu eski moda bir hikaye ve öyleyse sonu böyle bitemez.
Evet, şimdi anneleri birazcık görüntülü arayacağız. Aa, açtı. Tatlım.
Efendim?
Çok iyi gözüküyorsun.
Yapma ya.
Evet.
Her zamankinden daha enerjiksin.
Oo, her zamankinden daha iyi enerjiksin diyor.
Patlara bak.
Değil mi? Herkese günaydın, merhabalar. Dün akşam vloguma devam edemedim. En son ailemle görüntülü görüştüm. Görmüş olduğunuz gibi babam gayet iyiydi. Şu an saat 12 ve ben daha yeni uyandım. Dün akşam bayağı bir yatmışım. Hani direkt dinlenmek istedim. Çünkü günlerdir çok geç yatıp çok erken kalkıyoruz. O yüzden bugün öyle bir uyumuşum ki şu an böyle gayet kendimdeyim yani. Sabah annemle konuştum. Bir ara uyandım. Annemle konuştum. Babamın bu bütün kollarındaki bantları bile yani hepsini çıkarmışlar. Bu direni de çıkarmışlar. Dün size anlatmıştım. Onu da çıkarmışlar. Şu anda hiçbir şey yokmuş. Gayet iyi. Hatta şimdi o da uyuyormuş herhalde. Biraz önce de aramıştım çünkü. Uyuyormuş o da. Ama en geç cumartesiye taburcu olurmuş. Hemen bir Nesquik hazırlayayım. Hatta kendime de hazırlayayım. Birlikte yiyelim. Ondan sonra artık bakacağım. Şöyle belki bir evi süpürür temizlerim. Yemek yapmam lazım. Günlerdir yemek yapmıyorum. Gerçekten hani şöyle bir sulu bir şeyler yemeyi özledik. O yüzden yemek yapacağım. Evet, biz kahvaltımızı ettik değil mi Beroş?
Evet.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Anneyi görüntülü arayacağız. Babayı da bir görelim. Bakalım ne yapıyorlarmış. Babiş.
Ne haber kızım?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin?
Ay.
Direni çıkarmışlar.
Bayağı çıkardılar.
Değil mi? Daha iyisin şimdi.
Sonunda çıkardılar. Treni çıkardılar.
Bantların falan da çıkmış.
Onlar aldılar. Siz ne yaptınız kızım?
Bir şey yapmadık. Biz de kahvaltı ettik.
Çok iyi.
Şimdi YouTube'dan Beren'e derslerini açtım. Onu dinliyor. Ay.
Beren.
Beren.
Efendim baba.
Babacığım, ne yapıyorsun kızım?
Hiç baba, ben oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Gördüğün gibi iyileşmeye çalışıyorum.
<laughs> Gelecek.
Seni çok özledim.
Ağlattınız adamı.
Niye ağlıyor canım? Her şey bitti geçti. Artık ağlamayın. Bitti.
Geleceğiz. Cumartesi geleceğiz.
Aynen öyle. Bitti artık.
Merhaba.
Evet.
Kuzum.
<laughs> Anne seni de çok özledim.
Ben de.
Bak bak nasıl yürüyor ya. Maşallah. Bakayım bak. Babişimle görüştüm. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyi, çok şükür yürüyor, ediyor, çayını içiyor. Ben de şimdi hemen Beren içeride dersini dinliyor. Ona YouTube'dan dersini açtım. Sınavı var çünkü İngilizce. Onu dinliyor. Ben de o sırada dedim ki şöyle mutfağı toparlayayım. Bulaşık makinesini yerleştirdim. Bir de arayan soran çok olduğu için birazcık hem telefonla konuşup bir yandan da hani buraları toparlamaya çalışıyordum. Şimdi ben mutfağı toparlayayım. Bu arada ışığı yaktım çünkü hava o kadar kapalı ki içerisi kapkaranlık oldu. Ondan sonra da çamaşırlarım vardı. Onları asacağım. Malum sürekli hastaneye gidip geldiğimiz için o kadar çok çamaşır birikti ki askıda çamaşırlar dolu. Onlar kurudu. Onları toparlayacağım. Hemen yerine şimdi makinedeki çamaşırları asacağım. Bu arada buzluktan eti çıkarmayı unuttum. Güya sabah çıkaracaktım bir ara uyandığımda. Çünkü akşam et sote yapacağım. Beren de eti çok seviyor. Tunca zaten her gün olsa yer. Et soteyi çok seviyor. Şimdi hemen şu etleri çıkardım. Bunları da şöyle koyayım, bir yandan çözülsünler. Ben de o sırada buraları toparlayayım. Sonra yemek yapmaya başlarım yavaş yavaş. Bunu şöyle koyalım.
Evet, yemeklerim de hazır. Bugün menümüzde pilav var, mercimek çorbası var ve et sote var. Şimdi de hemen masayı hazırladım. Tunca Bey geldi. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Bir makas alayım şöyle.
Sağ ol. Sağ ol.
Hoş geldin tatlım. Bizim masamız hazır. Beroş afiyet olsun. Evet, yemeğimizi yedik. Mutfağımız kapanmıştır efendim. Bu kadardı. Ama bir çay demledim. Yalnız ben bir duş alacağım. Bugün giremedim çünkü Tuncay'ı bekledim. Beren evde tek olduğumuz için. Şimdi birazcık böyle tırstım ettim. O yüzden dedim ki akşam girelim. Ama şimdi duşa girmeden önce de babacığımı arayacağım. Beroş, görüntülü arayalım mı?
Yes, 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 I do.
Tamam. Biz böyle dakika başı görüntülü arıyoruz. Rahat yok onlara bizden. Tunca Bey.
Evet canım.
Çay mı dolduruyorsunuz efendim?
Ben çay dökmeye geldim ama demlememişiz daha.
Aa. Aa.
Sen şimdi bunu doldur, sana ceza, ben şarj aletini almaya gidiyorum, bana ceza.
Neden bana ceza? Neden? Neden bana ceza? Neden bana?
Bana ceza.
Bana neden?
Şarj aletini almaya ben geldim, bana ceza.
He?
Suyu sen dolduracaksın, sana ceza.
Yo, şarj aletini keyfi almaya gittin şarjın bittiği için.
Tamam.
Peki. O zaman çayımız demlenene kadar biz de bir kahve içelim. Biraz önce babamı görüntülü aradık. Yalnız babam uyuyordu. O yüzden çok fazla hemen uzun tutmadık konuşmayı. Artık uyanınca görüşürüz. Enişteden kral hareketler. Beren Hanım'ın canı ceviz istedi. O yüzden şimdi Tunca eniştesi ona ceviz ayıklıyor.
Enişte kim ya?
<laughs> Enişte kim ya? Ne diyeyim?
Senin bir şey demene gerek yok. Beren zaten Tunca abi diyor.
He abi.
Hı.
Niye enişte değil misin sen? İleride de bacanak olacaksın.
He he.
<laughs>
Yani görürsem söylerim.
Niye? Aa. Evet, saatlerimiz şu anda 11.30'a geliyor. Tabii biz bayağıdır oturduk, film izliyoruz. Neydi? Aykut Enişte miydi?
Evet.
Aykut Enişte filmin adı. Onu izliyoruz. Bir yandan cipslerimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz.
Sen dalga mı geçiyorsun bu kızla? Estağfurullah Erdal abi.
Tuncacığım, Berenciğim.
Paran yok, niye kuyumcuya geldik oğlum biz ha? Biz de esnafız.
Öyle takılıyoruz.
Kabul etse pazartesi getirecektim parayı Erdal abi.
Ben duş alalı bayağı oldu ama saçımı kurutmaya her zamanki gibi üşendim.
Sen insanlar artık birbirine selam vermiyor.
O yüzden en sona bıraktım.
Sana vereceği altın mı verecek burada?
Birazcık çay içeyim, sonra devam ederiz.
Bunu buradan koparırım ben.
Saatlerimiz 12 geçti. Filmimizi izledik ama izlediğimiz film bayağı bir komikti. Şimdi de ben hemen saçlarımı kurutacağım. Zaten kurumuştur bile artık havlunun içinde. Beren'in de yatağını açtım. O da şimdi pijamalarını giyiniyor. Evet, saçlarımı kuruttum. Tamamdır. Sonunda üşendiğim işlemi de bitirdim. Yalnız sanırım strese bağlı böyle cildim bayağı bir kurudu 2-3 gündür. Bir de böyle birazcık sivilcelerim çıktı. Bu sivilcelerim işte geçen gün çıktı. Bu da strese bağlı sanırım. Şimdi hemen kremlerimi süreyim. İlk önce şu Madelep'i süreyim. Evet, şimdi de diğer kremimizi sürelim hemen. Kullandığım kremlerin zaten linkini her zaman yorumlara bırakıyorum. Yorumların en başında yer alıyor. Sadece 2 krem kullanıyorum. Bunlardan da çok memnunum. Ah, kremler de tamamdır. Ellerimi yıkayayım hemen. Kaldığım yerden hemen devam ediyorum. Dün akşam gene uyumuşum kremlerimi sürdükten sonra. Biz bugün kalktık, kahvaltımızı ettik. Gene annemlerle görüntülü görüştük. Ondan sonra telefonla görüşmelerim oldu. Gerçekten çok arayan soran oluyor. Yanımda olduklarını hissetmem bile çok başka bir şey. Gerçekten herkesten Allah razı olsun. Sonra zaten Haniş'le görüntülü görüştük. Dedik bir kahve içelim karşılıklı. Haniş de gayet iyiydi. Öyle sohbet muhabbet ettik birazcık. İnşallah her şey yolunda giderse önümüzdeki hafta ya da önümüzdeki haftanın sonuna doğru bir uçak bileti bakacağım artık. Onu da ayarlayacağız inşallah. Şimdi annemle tekrar görüntülü görüşeceğim. Tekrar bir babamı görmek istiyorum. Biz böyle sürekli görüntülü arıyoruz. Hani yarın da babam taburcu olacak. İnşallah Allah'ın izniyle gayet iyi. Hatta şimdi size de göstereyim. Babiş.
Şöyle tatlım.
<laughs> Bir el salla bakayım. Seni çekiyorum. Yakışıklı halini bir göster bakayım. <laughs>
Ne kadar, yüzde kaçını göstereyim?
Bak ya, hala esprisinden şaşmadığına göre babam kendine gelmiş demektir. Görmüş olduğunuz gibi.
Ama ben her zaman her şey %100'ü verilmez de
Bak ya. Vallahi gayet çok şükür.
azar azar.
Hadi bakalım yarın artık eve. Bir bu kadar sana şey yeter tatil. Devam.
Neye devam? Desen mi yapayım yoksa?
Desen artık çalışmaya devam. Evde gelip çizeceksin.
Yani bir yerden işe başlayacağız tekrar.
Baba annemle uzun bir baş başa kaldınız artık hastanede. Bu kadar yeter.
Evet, tatil yaptık.
Annene diyorum çık bahçeye aşağı in dolaş. Yok gitmiyor, bırakmıyor beni.
Aa, asla seni tek bırakmaz. Bak bak.
Yok yok gitmiyor.
<laughs> Babiş ya. Oo, yerim.
Ay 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 ay.
Heh, seni de göreyim. Hadi göster kendini sen de. Bak bak. Evet, görmüş olduğunuz gibi babişim de gayet iyi. Zaten esprili esprili konuşmaya devam ediyor. Şimdi ama birazcık uyuyacakmış. Annem de birazcık uyuyup dinlenecekmiş. Bakalım yarın sabah da inşallah taburcu olacaklarmış. Artık eve dönecekler. İnşallah her şey daha iyi olacak. Şu anda her şey yolundaydı. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Şunları söylemek istiyorum. Gerçekten burada çok güzel bir aile olmuşuz. Bunu en başta da söyledim. Hepinize çok teşekkür ederim. Arayan soran herkese çok teşekkür ederim. Hele ki o yorumlarınızı okudum bir önceki atmış olduğum vlogumda. Teker teker dönemesem de sonuçta bayağı bir yorum vardı. Hani 1000'i de geçmişti. Bayağı bir yorum vardı. Bir de bu süreçte sürekli telefon elimde tek tek yorumlara veya mesajlara cevap veremiyordum. Ama hepsini teker teker böyle oturduğum zamanlar şöyle bir telefonu elime aldığım zaman hepsini okuyordum. Çok hoşuma gitti. Gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Yanımda olmanız çok başka benim için. Diyorum ya, insanlar birbirini tanımadan bile sevebiliyor gerçekten. Umarım her şey gönlünüzce olur. Rabbim her şeyi gönlünüze göre versin. Her zaman sizlerin de yüzü gülsün. Her zaman mutlu olun. Bunu içten dileklerimle gerçekten söylüyorum. İçten diliyorum. Öncelikle başta şunu söylemek istiyorum. Tunca eşim her zaman her an yanımda oldu. Bir an bile beni yalnız bırakmadı. Ondan bin kez Allah razı olsun eşimden. İyi ki böyle bir eşe sahibim. Hiçbir zaman maddi manevi her an her saniye hep elimden tuttu. Hep yanımda oldu. Hep benim moral kaynağımdı. Sonrasında aileme çok teşekkür ediyorum. Akrabalarıma çok teşekkür ediyorum. Ne kadar bu böyle bir dönemde yan yana olamasak da telefonda beni hiç yalnız bırakmadılar. Herkese çok teşekkür ederim arayan soran. Haniş, Raviş, Hande, Ezgi her gün aradılar. Her saniye aradılar. Hande zaten ilk akşam duyduğunda direkt çıkıp hastaneye geldi. Hatta hastanenin içerisine zaten girmedi. Hani ona da söyledim. Hiç hastanenin içine asla girmeyin. Hastanenin kapısında görüştük. En azından beni gelip görmek istedi. Hani ben ne kadar gelme desem de gelip görünce içini rahatlayacağını söyledi. Haniş hem normal hem görüntülü arıyor. Rabiş de o şekilde, Ezgi de öyle. Yani herkes, hani şu an aklıma gelemeyen, hani kuaförüm Sema ablaya kadar, Tuğba'ya kadar ya herkes ya herkes.
Hani şu an gerçekten son arama kayıtlarından böyle teker teker bakarsam hani artık bütün isimler aklıma gelecek. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İnsanın bugünlerde gerçekten bugünlerde kim yanında bunu görebiliyorsun. Her zaman burada hep söylüyordum. Birbirimizi tanımıyoruz, yorumlar yapıyoruz. O onu söylüyor, bu bunu söylüyor. Hiç gerek yok. Kalp kırmaya, hani can sıkmaya, karşındaki insanın moralini bozmaya durduk yere hiç gerek yok. Her şey saniyelik bu hayatta. O yüzden şunu da söylemek istiyorum. Bu zamana kadar kalbinizi kırdıysam ya da ne bileyim yanlış bir şey çıktıysa ağzımdan ya da ne bileyim bir saygısızlık ettiysem hepiniz kusura bakmayın. Eğer yanlış bir şeyim olduysa sizlerden özür dilerim. Bunu söylemek istiyorum. İyi ki sizleri tanımışım. İyi ki böyle bir ortamda bulunmuşum. İyi ki burada hep birlikte olmuşuz. Daha nice güzel günlerimiz olacak. Daha nice güleceğimiz günlerimiz olacak inşallah hep birlikte. Birlikte gülüyoruz, birlikte ağlıyoruz, birlikte kahkaha atıyoruz, birlikte güzel haberleri veriyoruz. Birlikte kötü günleri yaşıyoruz. Burası da böyle bir yer. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tunca dün izinliydi zaten. Hastaneye benimle geldi babam yoğun bakımdan çıkarken falan. Hani elinden geldiğince akşamları hastaneye götürdü, getirdi. Her an müsait olduğu zaman bizi sürekli hastaneye götürdü, getirdi. Sağ olsun, Allah bin kez razı olsun eşimden. Ama bir de şunu söylemek istiyorum. Sevgili eltim, Damla, beni hastaneye giderken hiç yalnız bırakmadı. Her an yanımdaydı. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Damla'ya. Ve aklıma geldikçe söylüyorum. Babama ameliyat öncesi kan lazım olmuştu. Kan gerekiyordu. Hiç öyle sosyal medyada bile paylaşmadım zaten. Ama bir anda yani ne bileyim sağ olsun sevgili kaynım Tuna, Tunca'nın arkadaşı Tansu, ondan sonra komşumuzun oğlu, ismini şu anda unuttum, Yaşar abimizin oğlu. Ondan sonra komşumuzun eşi Sadık. Herkese çok teşekkür ederim. Buradan kalkıp babama kan vermeye gittiler. Bir saniye bile beklemediler, düşünmeden gidip direkt hani kan verdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Beni gün içerisinde buradan işini erteleyip hastaneye bırakan Meriç'e çok teşekkür ediyorum. Meriç ve Emel'e çok teşekkür ediyorum. Rabbim de sizin bebişinizi sağlıkla kucağınıza almayı nasip etsin. Diyeceklerim bu kadar. Aslında çok konuşacak, çok söyleyecek şeylerim var. Oturup böyle saatlerce aslında konuşup dertleşebilirim. Ama bugünü birazcık kendime ayırmak istiyorum. Şimdi hemen böyle kendime bir Nescafe yapacağım. Bilgisayarın başına geçeceğim. Birazcık böyle kafa dağıtmak istiyorum. Çok söyleyecek şeylerim var. Unuttuğum insanlar da olabilir. Unuttuğum isimler de olabilir şu anda. Çünkü bu süreç boyunca çok insan yanımızda oldu.
Aklıma geldikçe zaten herkesi şöyle bir şey, aklıma geldikçe teker teker arıyorum. Çünkü o süreçlerde telefonda konuştuğumu hep unutuyorum. Evet aramıştık, konuşmuştuk, geri dönebilmiş miydim, dönememiş miydim? Kiminin telefonuna geri dönemedim, o an doktorlarla görüşüyordum derken şu anda mesela böyle gün içerisinde bakıyorum rehberim, hemen teker teker dönüyorum. Herkese teşekkür ediyorum, Allah razı olsun, konuşuyorum, sohbet ediyorum, olanları anlatıyorum. Şu anda böyle herkesi teker teker aramaya çalışıyorum. Şimdi de şöyle bir şey, biliyorsunuz bundan 2 vlog önce bir hediye verecektim. Ben bunu tabii ki unuttum, aklımdan çıktı. Bu konuda da zaten anlayış göstereceğinizi çok iyi biliyorum, adım gibi eminim. Anlayışınız için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz şu vlogum vardı, hani hediyem var diye saç kurutma makinesi hediye edecektim. Şimdi hemen onu açıklayacağım. Şöyle hızlı hızlı yorumlara geliyorum. Aynı geçen hediye vlogda yaptığımız gibi olacak bu. Yorumlardan seçeceğim. Evet, ekrana odakladım. Şimdi hemen şöyle yorumlara bakıyoruz. Bakalım parmağım nerede duracak? Şöyle karıştıralım iyice. Bakalım. Bir daha yukarı gidiyoruz. Durdum. Evet. Hemen okuyorum yorumu. Seni severek izliyorum Betül abla ve de çok seviyorum. Bu hediyen umarım bana çıkar. Çünkü evimde yok. İnşallah bana gönderirsin. Seni severek izliyorum. Sevgiler. Ama kullanıcı adı 50 50 50. Okuyamadım. Yabancı bir kullanıcı adı var. Şimdi hemen yorum yapıyorum. Tebrikler. Evet, şimdi ben hemen tebrik ediyorum arkadaşı. Yorum yapıyorum. Bana ulaşması için mail adresime, açık adresini ve isim soyisim olarak hani göndermesini rica edeceğim. Hemen arkadaştan adresi istiyorum. Ondan sonra da hediyesini direkt zaten adres geldiği gibi göndereceğim. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Umarım kullandıkça da beni hatırlar. Benden böyle küçük ufak bir hatıra olsun istedim. Bir dahaki vlogda da inşallah bir hediyeyle gelirim diye düşünüyorum. Bir dahaki vlogda daha bomba bir vlogla gelirim diye düşünüyorum artık. O zaman vlogumu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.